Bu eski tip bir karanfil, görüntüsü kadar kokusu da mükemmel. Nasıl dikiliyor? Şuradan ayrılan dal kollar var, parçalar var. Bunu böyle ayırıyoruz ve toprağa, yumuşak bir toprağa dikiyoruz, suluyoruz. Daha sonra bu aşağı doğru kök veriyor. Burada da bayağı kökünü almış. Birkaç tane diktim. Bu oldu. İlla hepsi çimlenecek diye bir kaide yok. Önemli olan uğraşmak. Edison ampulü sanki bir günden buldu. Yok. Uğraşacağız. Yapabildiğimiz ölçüde sonuca ulaşırız. Burada telgraf çiçeklerini daha önce dikmiştik. O da mükemmel bir şekilde aşağı doğru uzamaya başlamış. Şu da daha önce videosunu çektiğimiz bir baş sarımsağın büyümüş hali. Bunları dal dal kırıp öğünlerde rahatlıkla kullanabiliriz. Birkaç tanesi de burada. Şurada. O sarımsakları da öğünlerde rahatlıkla kullanabiliriz. Karanfilin kaynana beğenmiş, çok istemiş. Ben de buraya yumuşak toprak koydum. Yan dallarından az önce gösterdiğim gibi, önceki videoda olduğu gibi ayırdım. İki tane diktim. Şu ikisi tek parça, aynı daldan. Yani şunun birleşme yerlerini buluyoruz en altta. O birleşme yerlerinden birer dal koparıp dikiyoruz ve bu şekilde çıkıyor. Yeni çektiğimiz videoları izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.